Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Jennie konserde söyleyecekleri son şarkıda Blink'lerin onları telefonla çekmemelerini istedi ve eğer çeken olursa sahneyi terk edip üzgünce eve gideceğini söyledi. Ama içlerinden bir fan gizlice Jennie'yi çekmiş ve sosyal medyaya atmış. O videoyu izleyelim.
One last song. But for this song, if I see a phone,
No, no way.
<laughs> I'm gonna be really upset and I'm just gonna go home.
No.
Jennie konsere gelenlere özel Blink'leri mutlu etmek için özel ve kimsenin göremeyeceği bir an yaşatmak istemiş. Bu yüzden böyle bir istekte bulunmuş ama Blink olanları çekmiş. Jennie Blink'in çektiğini görmüşse Blink'e kızmış olmalı. Çünkü üstüne basa basa kimsenin telefonla çekim yapmamasını istediğini söyledi. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.